Evet, merhaba tekrar. Şimdi tekrar okuttum EViews'e veriyi. Şimdi değişen varyans var mı yok mu? Bunu böyle görsel olarak incelemekten, tespit etmeye çalışmaktan ziyade bunu ben nasıl sınayabilirim onu konuşacağız. İlk göreceğimiz yöntem Breusch_Pagan Godfrey değişen varyans testi. Dikkat edin bakın, bu model orijinal modelin tamamıyla aynısı açıklayıcı değişkenler açısından. Tekrar döneyim. Bakın buraya. Burası benim orijinal modelim. Ben kürtaj oranının belirleyicilerine çalışıyorum 5.1'de. Bakın açıklayıcı değişkenlerin tamamıyla aynı. Ne değişiyor Breusch_Pagan sınamasında? Tekrar alta inersem. Bu yukarıdaki orijinal modelin hata terimlerini bağımlı değişken yapıyorum artık. Diğer açıklayıcı değişkenler tamamıyla aynı. Yani ben bu modeli tahmin ettim. Hatırlayın. Bunun hata terimlerini oluşturmuştum. Bunlara hata adını vermiştim. Bakın buradaki gibi. Şimdi bu hata terimlerinin karelerini bağımlı değişken yapacağım. Hataları buldum. O zaman hataların da karelerini alacağım. Mesela hata 2 adını vermiştim bunu da. Hatanın karesi. Bakın. Burada artık bu hata terimlerinin kareleri bağımlı değişken oluyor. Hata 2. Neden? Çünkü bu hata terimlerinin kareleri aslında hata terimlerinin varyans tahminleri oluyor. Tamam. Tamam diyorum. Tahmin ettim. Şimdi buradaki F istatistiği yine önceki videolardan biliyorsunuz. Neyi gösteriyor? Şu katsayılar sabit terim dışında eş anlı olarak sıfıra eşit mi değil miyi gösteriyor. Yani şuraya yazarsam sıfır hipotezi, bakın A2 eşit A3 eşit A4, bunu da düzgün yapayım, eşittir A4 eşittir A5 eşittir A6 eşittir A7 eşittir A8 ve eşittir sıfır sınaması bak. Aslında bu ne demek? Hata terimlerinin varyansları sabit demek. Alternatifi ne olacak? En az bir tanesi diğerlerinden farklı demek oluyor. Mesela baktığım zaman F istatistiğinin olasılık değerine 0.05'ten küçük olduğu için, aynı zamanda 0.01'den büyük olduğu için %95 güven düzeyinde H0'ı reddediyorum. Yani hata terimlerinin varyansları sabit değil. Mesela bunu şu aşamaya geçemiyorum. Her bir hatanın farklı bir varyansı var veya en azından bir tane hata teriminin varyansı diğerlerinden farklı. Onu o zaman bu şekilde yazamam. Tamam. Sigma kare i şeklinde yazmam gerekiyor. Çünkü neden? Her bir gözlemin hata terimi birbirinden farklı veya en az bir tanesi diğerlerinden farklı anlamına geliyor. Bunu ama EViews benim için otomatik olarak da yapabilir. Mesela orijinal denklemi tahmin ettiniz. Mesela abortion'dı bağımlı değişkeni. Bakın bu modeli tahmin ettiniz. Burada View, Residual Diagnostics, Heteroskedasticity Test diyor bakın. Tıkladım. En üstte Breusch_Pagan Godfrey testi var zaten. OK dediğimde bakın hata terimlerinin karelerini kendisi bağımlı değişken olarak koyuyor. Yani benim burada yaptığım gibi hata terimlerini türeteyim, tekrar bunların karelerini alayım, manuel bir daha tahmin edeyim dememe gerek yok. Yani siz çalışmış olduğunuz regresyon modelini tahmin ediyorsunuz. View diyorsunuz. Residual Diagnostics, Heteroskedasticity Test diyorsunuz. Breusch_Pagan Godfrey'i seçtiğinizde bunu EViews sizin için yapıyor. Bakın 3 tane test istatistiği sunuyor bize. Biz ilk ikisiyle ilişkiliyiz. Bir tanesi bakın F istatistik değeri. Mesela dikkat edin bunun değerine 2.82. Demin benim manuel olarak tahmin etmiş olduğuma eşit. Şurayı kenara çekeyim bakın. F istatistik 2.82, olasılık değeri 0.0167. İşte ben buraya hata terimlerinin karelerini yazdığımda aslında bulmuş olduğum F istatistik değeri burası bakın. Tamam. Ama ben orijinal modelimi tahmin edip burada EViews'e bunu değişen varyans sınamasını yaptırdığımda da bana bunu veriyor. İkincisi ise ki kare test istatistiği. Nedir diyeceksiniz o da? O da şu. Tekrar burayı hata terimlerinin karesi olarak bağımlı değişkeni tanımladım. Modelimi tahmin ettim. Bakın burada bir R kare değeri var. 0.32. Gözlem sayım da 50. Dolayısıyla 50 çarpı 0.32, o da ne yapar yaklaşık? 3.2 çarpı 32 16 civarı bir değer yapar. N çarpı R kare değeri var. 16. Bu da benim ki kare test istatistiğim.
Orijinal modeli tahmin ettiğimde aslında bakın view değişen varyans testi OK dedim. Bu da ki kare test istatistiğini veriyor bana. Yani bunları türetmeden. Şimdi diyeceksiniz ki bunun hangisini kullanacağız? En çok kafa karıştıran şey şu oluyor. Birincisi bu ki kare test istatistiği istatistik derslerinizden hatırlayacağınız üzere büyük örneklem için geçerli. Tamam. Yani gözlem sayınızın fazla olduğu çalışmalarda buna güvenebilirsiniz. Örneklemeniz büyükse güvenebilirsiniz. Şimdi F istatistiği küçük örneklem için daha iyi diyebiliriz ama bu da modelin hata terimlerinin normal dağılmasını gerektiriyor. Yani şu modelimin hata terimleri, orijinal modelimin hata terimleri normal dağılıyor ise örneklemim küçük olsa bile F istatistiğine ki kareye göre daha fazla güvenebilirim. Zaten kitabın içerisindeki dipnotlarda da var. Bunlar asimptotik olarak da birbirine eşit. Yani büyük örneklemde ikisi de aynı sonucu verir zaten. Temel tartışma nerede? Küçük örneklem durumunda. Mesela burada baktım bu modelin hata terimleri normal dağılıyor mu diye baktım. Normal dağılıma oldukça yakın bak. Burada güvenle F istatistiğini ne yapabilirim? Kullanabilirim. Pardon. Değişen varyansa gelecekti. Bir yandan aklım otokorelasyonda olduğu için geldik. Mesela normal dağılıyor hataları. Bu F istatistiğine güvenebilirim. Ama zaten bakın bu sınamada her iki test istatistiği de sıfır hipotezini reddediyor. Nedir sıfır hipotezi? Demin yazdık. Sabit varyansa sahip oldukları yönünde hata terimlerini. Bunu reddediyorum. Bunu reddedersem ne demek? O zaman değişen varyans problemi var burada demek. Ne oldu? Varsayımlarım çöktü. Bunu böyle yazamadım. Artık ne oldu? En küçük kareler tahmincisi blue değil. Yine lineer, yine unbiased ama best değil. Yani minimum varyanslı olmadığı için. Bu ciddi bir sorun artık. Şimdi geldim. Yine şurada fark ettim. Yani bazen ama şurada da yine <laughs> yanlışlık yazmışım yaparken. Ne diyeceğim? Heteroskedasticity. Söylemesi de zor, yazması da zor namussuzu. Şimdi burada değişen varyansı tespit ettik. Bu var. Şimdi bir başka sınamamız daha var. Nedir o da? White sınaması. Alternatif olarak. Şimdi kitabımız onu tartışacak bize. O da bakın yine çok basit bir test. Yine hata terimlerinin karelerini bağımlı değişken yapıyorsunuz. Özür dilerim. Burası Breusch-Godfrey'miş. White'a inelim.
Bu kısaltılmış White testini veriyor bize. Ama normal versiyonu yok mu burada? Bir geriye döneyim. Önce normal versiyonunu tanımlamamız lazım ki efendim sonra kısaltılmış versiyonuna dönelim. Kitabımız vermemiş. Sadece sınırlı versiyonunu vermiş. Bunu da şöyle yapıyorsunuz aslında. Tam versiyonu bir görelim. Orijinal modelimizi tahmin ettik bakın. Kürtaj oranı bağımlı değişken. Yine View, Residual Diagnostics, Heteroskedasticity Test dedim. Bakın burada White var. White'ı seçiyorum. Bakın burada yine bir seçenek var. Include White Cross Terms diyor. Yani çapraz terimler de olsun diyor. En genel versiyon bu. OK diyorum. Bakın şimdi büyüteyim burayı. Yine bağımlı değişkenim hata terimlerinin karesi bakın. Ama bu sefer dikkat edin. Açıklayıcı değişkenler orijinal modelin aynısı değil. Bak. Mesela orijinal değişkenler var. Religion var. Price var. Efendim laws var. Bak hepsi var burada. Ama bunların kareleri de var. Her birinin dikkat edin. Ve bir de çapraz çarpımları da var. Mesela işte religion değişkenini diğer açıklayıcı değişkenlerle bakın çarpıyorum. Bakın böyle geniş bir model. Ama bu test de bir büyük örneklem testi. Uygulamak oldukça güç. Bakın şimdi düşünün 1, 2, her bir değişken için 1, 2, 3, 4, 5 yani 20-30 tane burada herhalde tek tek sayamıyorum da şimdi. Açıklayıcı değişken var bak. 20-30 tane. Benim gözlem sayım zaten burada 50. Dolayısıyla n değerim 50. K değerim 30-35. O zaman n eksi k serbestlik derecem 50 eksi 30 eşit 20 oluyor mesela. Yani burada 30 tane açıklayıcı değişken olduğunu varsayarsam. Ben serbestlik derecemin zaten 30'un altına düşmesini istemiyorum, arzu etmiyorum. Böyle bir şey olur ise varsayımlar önemli ölçüde zorlanıyor. İhlal edilme eğilimine giriyor. İhlal ediliyor belki. Bunu kullanamıyorum. O zaman ne yapabilirim? Bunun çapraz terimlerini dahil etmeyebilirim. Mesela bir versiyon bu. Orijinal modelinizi tahmin ettiniz. View, Residual Diagnostic, Heteroskedasticity Test, White Test. Burada bunu kaldırabilirim. Bak. Çapraz terimleri içerme diyebilirim. Dikkat edin bu sefer sadece ne yapıyor? Hata terimlerinin karesi bağımlı değişken. Açıklayıcı değişkenlerin kareleri de açıklayıcı değişken oluyor. Mesela bu versiyonda bakabilirim. Bakın yine burada bana F ve Ki kare istatistiklerini veriyor. Tıpkı Breusch_Pagan testinde olduğu gibi. Yine her ikisine göre de H0'ı ne yapabiliyorum? Reddedebiliyorum.
Yani sabit varyans hipotezi reddedildi. Neye kanaat getirdim? Değişen varyans vardıra kanaat getirdi. Şimdi kitabımız diyor ki şu kısaltılmış versiyonu kullanacağına bunun daha kullanışlı bir yolu var diyor. O da nedir? Bakın bunu mesela EViews yapmıyor. Bunu mecburen manuel yapacağız. Şunu diyor yapabilirsin. Sen yine hata terimlerinin karelerini diyor oluştur. Çünkü bunlar hataların varyans tahminleri. Ama diyor açıklayıcı değişken olarak normalde modelinde yer alan açıklayıcı değişkenlerin doğrusal bir kombinasyonu olan bağımlı değişkenin tahmini değerini kullanılıyor. Şimdi bağımlı değişkenin tahmini değerini hemen oluşturalım. Generate diyelim. Abortion tahmin edilen değer. Buraya ben istediğim ismi verdim. Önceki kısmında söylemiştim videonun. Gerçek kürtaj oranları eyalette eksi hata terimleri dedim. Yine bakın bu modeli tahmin ettiğimde aslında view actual fitted residual table desem bana gösteriyor zaten bakın. Gerçek kürtaj oranları eyaletlerdeki bizim modelimizin tahmin ettiği ikisi arasındaki fark olan hata terimleri. Burada da açayım bakın. Dikkat edin, bu şekilde ne yapmış oldum? Tahmini değerleri oluşturdum. Şimdi bakın kısaltılmış White testini icra edebilmek için tahmin etmiş olduğum kürtaj oranlarının karesine de ihtiyacım var. Onu da oluşturuyorum. Yine generate diyorum. Tahmin etmiş olduğum kürtaj oranlarının karesine bu ismi verdim. Ne yaptım? Tahmin etmiş olduğum kürtaj oranlarını karesine aldım bak. Bunu diyor tanımlamadın. Çünkü ne demişim? Bakın aborf dememişim. A, B, R, F demişim. Öyle bir değişken bulamadım diyor EViews bana. Düzeltiyorum. Tamam. Artık burada. Şimdi ne yapacağım bakın. Estimate hataların kareleri bağımlı değişken olacak. Bir sabit terim tahmin etmiş olduğum kürtaj oranları ve tahmin etmiş olduğum kürtaj oranlarının karesi de bir diğer açıklayıcı değişken olacak. Tamam diyeceğim. Bakın yine buradaki F istatistiği kısaltılmış White testinin F istatistiği. Bakın artık %99 güven düzeyinde H0'ı reddedebiliyorum. H0 neydi? Hata terimlerinin varyansları sabitti. Yani şuydu H0 hipotezi.
Bunu reddediyorum. Ne demek bu? Değişen varyans var. Diyeceksiniz ki hocam peki buradan bu ki kare testini türetebilir miyim? Evet. Bu R kare değeriyle 0.193 ile 50'yi çarparsanız mesela 50 çarpı 0.193, bu da sizin ki kare test istatistiğiniz olur. İki serbestlik dereceli ki kare tablosuyla karşılaştırarak da H0 hipotezini reddedip edemeyeceğinize karar verebilirsiniz. Tamam. Dolayısıyla buraya baktım mesela F istatistiği H0 hipotezini reddediyor. Dolayısıyla hata terimlerinin varyansları sabit değildir sonucuna ulaştı. Ama yine dikkatli olan arkadaşlar şunu fark edecektir. Hocam burada sorun yok mu? F istatistiği istatistiksel olarak anlamlı görünüyor ama sabit terim dışındaki diğer açıklayıcı değişkenler de istatistiksel olarak anlamsız diyebilir. Bu da neden olabilir? Önceki videoda konuştuğumuz gibi bakın. Açıklayıcı değişkenler arasında çoklu doğrusal bağlantı olmasından kaynaklanabilir. Mesela view diyelim bakın. Coefficient Diagnostics, Variance Inflation Factors dediğimizde bakın açıklayıcı değişkenler arasında çok güçlü bir doğrusal bağlantı problemi var. Tamam. Çünkü bu iki değişken birbiriyle aslında ilişkili. Bu ikincisi birincisinin karesini oluşturuyor. Dikkat ettiyseniz aslında her testin, her sınamanın ekonometride avantajlı yönleri olduğu gibi dezavantajlı yönleri de var. Mesela dediğimiz gibi işte ki kare baktığım zaman hani normal dağılıp dağılmadıklarını hata terimlerinin çok dikkate almıyorum ama örnek hacmimin büyük olması lazım. Serbestlik derecemin yüksek olması lazım. Buna karşılık F istatistiği küçük örneklemde daha güçlü sonuçlar veriyor. Daha güvenilir sonuçlar veriyor. Ama bu sefer de normal dağılıma ihtiyacı var. Mesela White testinin orijinalini uyguladığımda önemli ölçüde serbestlik derecesi kaybediyor. Bu nedenle standart hatalar çok yüksek. T istatistikleri, F istatistikleri çok düşük çıkıyor. Ama bu sefer kısaltılmış versiyonunu uygulamaya kalksam burada da doğrusal bağlantı sorunuyla karşılaşıyorum. İşte bu ne demek? Ekonometri böyle çok mekanik bir şey değil. Bir koyduk buraya veriyi, tak tak iki tuşa bastık, çıktıları elde ettik değil. Mesela burada hakikaten sen bir araştırmacı olarak kendi etik değerlerinin bünyesinde ya burada gerçekten değişen varyans var mı yok mu? Buna ne olman gerekiyor? İkna olman gerekiyor. Şimdi baktığımızda hem Breusch_Pagan Godfrey testi hem White testi değişen varyansa işaret etti. Mesela görsel olarak da inceleyebiliriz bunları. Mesela bu hata terimlerinin karelerinin bir grafiğini çizebiliriz.
Bakın. Mesela bu grafikte zaten net olarak değişen varyans olduğu görülüyor bak. Mesela bazı eyaletler için hata terimlerinin kareleri çok yüksek değerler alıyor. Örneğin Nevada için, örneğin Hawaii için, işte örneğin New York için, örneğin Connecticut için, örneğin West Virginia için bu hatalar çok yüksek. Dolayısıyla değişen varyans olduğuna ve bir kere ben bir araştırmacı olarak zaten ikna oluyorum. İşte bunlar da formel olarak bunu ortaya koyuyor bu testler. Tamam. Neden bu kadar hani detaylı konuşuyoruz? Bunu da burada anlamış olduk. Çünkü arka planda neler döndüğünü anlamaya çalışıyorum. Tamam mı? Arka planda neler dönüyor? Yoksa şu modeli tahmin edeyim, orijinal modeli. Hemen buraya View, Residual Diagnostic, Heteroskedasticity Set, Breusch_Pagan Godfrey. Aa evet, değişen varyans varmış burada. İşte bu kadar kolay değil. Arkada neler olduğunu anlamam, görmem işe yarıyor. Şimdi böylece bu örnekte değişen varyans probleminin olduğunu tespit ettik. Böylece artık bu videoyu kapayabiliriz burada. Bir sonraki videomuzda da neyi konuşacağız? Bu değişen varyans problemi neden düzeltilmeli? Bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunları konuşacağız. Bu videoyu burada kapıyorum arkadaşlar.